Hüsamettin'i öldürmüştüm. Hayır. Hüsamettin'in etini alalım. Onun yerine pişmiş yüksek koyalım. Ama aslında Hüsamettin burada. Hüsamettin, yumurta bıraktığın için sağ ol gözümün önünde. Şimdi öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski evimizi ahıra dönüştürmeye karar vermiş bulunmaktayım. Hatırlarsanız şurada bir ağaç evimiz vardı ve ben ilk önce biraz madenlere inelim diyorum. Maden, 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 maden. Tamamen keşfettiğimiz madenimiz burada. Demir, demir, demir buldum. İlk önce bir taş kazma yapmalıyım. İnşallah çubuğum vardır. Hayır. Çubuğum yok. Ezan. Minecraft hızlı ol. Villager out. Hadi. Heh. Minecraft. Hüsamettin 3. Hüsamettin 4. Hüsamettin 3. Hüsamettin 2 ölmüştü hatırlarsanız. Hüsamettin Rıp. Bari baltam olsun. Baltam bile yok. Püh benim hakirliğime. Hayır. İşte bu. Evet. Şimdi bunları hadi bir tahtaya çevirelim. Lan. Lan. Hayır. Hayır, ellerim gitti. Evde zaten şey vardı. Ben mal mıyım ya? Neyse. Ağaç ev nerede? Heh. Oha, burada da mı maden var? Burası ne arası oldu?
Ve çok tatlı evimize yapalım. Biraz crafting table'ımız. Neyse dur, yerleştirmeyle uğraşmayalım şimdi. Hop. Crafting. Burası büyük sandık olmayacak mıydı? Burası aslında tam sandığı şu oraya koymalık bir yer. Neyse. Burası sandık bölümü olur. Buraya da crafting'den bunu koyalım. Şimdi ben biraz taş kazacağım. Hayır, kazmayacağım. Dın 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 dın. Bölgeyi değiştirdim. Güzel. Şimdi biraz madene inelim. Benim maden kurum nerede? Burası değil. Nerede? Yukarı göster. Bundan sonra şurada maden kazsam lan. Nerede? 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 Çıkar göster. Neyse ben kendime artık bir maden bulmanın zamanı geldi. Bulmuştum da kaybettim. Madenimi tam burada açmak istiyorum. Tam burada. Go go go. Güzel. Yavaştan taşa geçmeye başladık. Altımdakini de alayım da şey koyarım. X-ray. X-ray buldum. Kardeşim daha az bu ya. Daha ben neler neler yapacağım. Sizin haberiniz yok mu ya? Güzel. Burayı yapmak için 9 tane lazımdı. Neyse şimdilik madenimiz bu kadar. Hop hop hop. Evimin yakınında olması önemli. Çünkü evimin yakınında olmazsa şey yapamam yani, hızlıca ulaşamam. Şimdi bir kazma yapalım.
Bir de taş kürek mi yapsam? Toprakla ilgilenebilirim çünkü. Şuna nasıl yapılır? Oha! Ne oldu? Ne oluyor lan? Kılıç değil de balta. Balta. Balta daha fazla hasar vurduğu için kılıca göre. Şimdi o maden boşluğunu bulmam lazım. O maden boşluğunda demir vardı. Hadi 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 hadi. Hayır. Allah aşkına kas şunu, kas şunu, kas şunu. Lan bak boğuluyorum. Kalk kassana. Of. Of be. Hayır, ben ondan bahsetmiyorum. Hayır. Ölmek istemiyorum. Güzel. En azından batmaz. Toprak. Oh be. Az daha batıyordum değil mi? Dur, galiba burasıydı. Ya neresi lan orası? Neresiydi orası? Ha dur, tarlam olmuş. Onları alırım da başka bir bölgeye ekerim belki. Zaten bir tarlam var çünkü. Da benim maden boşluğumun yerini söyleyebilir misiniz? Nerede? Burası mı? Heh. Heh be. Sonunda. Ya hadi be. Buradan meşaleleri alacağım bu arada. Bu burası güzelmiş ama. Güzel. Seviyemiz arttı. Seviyemiz arttı. Şimdi şu taş kazmayla bunları kazabilirim. Hadi be. Hadi. Oyunun birinci bölümünden mağara bulmam çok iyi olmuş. Güzel. Oh lan. La demiri nerede? Oğlum teker teker gidiyorlar. Hayır.
Neyse ya. Şu şeylerle birazcık daha kazı yapmak istiyorum. Taş falan. Kazı yapmak istiyorum ki yani. Şey yapalım yani. Nasıl söylesem? Bilemedim ki şimdi. Neyse. Bunu alabilir miyim? Alabiliyorum. Güzel. Şu taşları ısıttığımızda ne oluyor acaba? Neyse. Ona bakarız. Şimdi eve gidelim ve fırınımızı yapalım. Bir de ben buraya bir işaret koymazsam bulamayacağım. Belli. Şöyle bir işaret koyacağım buraya. Öyle gireceğim. Yani benim ağaç çevremde belli oluyor mu? Bir bakalım. Hüsamettin, sen nasıl bir tavuksun ya? Hep yumurtluyorsun. Aha, belli oluyor. Hop. Fırınımızı yapalım. Fırın. Aslında var ya, bunlardan da yapabiliriz. Neyse. Fırın. Fırıncıyım. Heh. Fırınımızı da koyalım. Güzel. Şimdi taşları ısıtacağım da ilk önce şu kömürlerimi falan koyayım. Girdiği taş. Aha. Hadi bunları ısıttığımızda ne oluyor? Taş oluyor. Olur. Da ben şu şeyleri harcamayayım şimdi. Şu boşuna. Demir külçesi ısıtalım. İpimiz var aslında. Ama onun için daha çok şey lazım. Oltamız var. Biraz balık mı tutsak? Yok ya. Biraz odun kasacağım. 3 ol, 3 ol, 3 ol. 3 oldu. Sen ısın. Ben crafting'den şey yapacağım. Demir şey yok mu ya? İlla envanterden şeyimizi mi almak lazım?
Aha. Araba o yerden şey boya yapabiliyorum. Ben tüh be. Neyse benim bir tane amele baltam vardı. Ben ondan şey yaparım. Tamam dur şeylerim bitmesin. Hayır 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 hayır. Yapma. Yapma. Oh be. Bundan sonra onunla sıkacağım. Bayağı bir odun toplamam lazım. Hayır hayır. Akasya ağaçlarının olduğu bir yere yerleşmemiş. Çok iyi oldu. Hatırlarsanız ilk başta köyde başlamıştık. Bildiğin köyde başlamıştık. Tamam, şunları alalım. Ne biliyor muyum? Ben. Woohoo! Woohoo! Neyse neyse. Tarlaya şey ekelim biraz. Tohum. Tohumlar. Heh, 8 tane tohumum olmuş değil mi? Şuraya ek. Biçek. Biç ek. Biç ve ek. Biç ve ek. Biç ve ek. Biç ve ek. Güzel. Bu kadar yeter bana. Ha ben şimdi bir uyuyayım çünkü güneş batıyor. Amele baltamla yine. Ne? Şimdi lan lan hayır, ben de ölürüm.
Hüsamettin'imiz ölmüş. Olamaz. Hüsamettin. Oh be. Aldık. Hüsamettin. İntikamını alacağım. Hayır, Hüsamettin'imiz gitmiş. Ah. 15 tane çiçek toplamam lazım. Kaç tane olmuş? Daha 9 tane ya. 15 tane. 15 tane. Kaç oldu? 13. 2 tane. Lan. <laughs> Ne? 15 oldu. Şimdi Hüsamettin'in olduğu bölgeye gitmeliyiz. Tam burada ölmüştü değil mi? Ben dumanları gördüm. Tam buraya. Hepimiz Hüsamettin'i çok sevmiştik. Hüsamettin bizim için bir ya aşama bir tutunmak için bir daldı. Ama artık o da gitti. Hatta dur. Şimdi yaratıcı olacağım ve o kadar da fazla şey almayacağım aslında. Sadece Yusuf için. Nerede? Falan ne şeyler varmış. Daha biz bunları yapacağız. Yapacağız da.
Dur. Çıkar burada. İnşallah çıkarsın burada. Artık çık. Oha ya. Nerede bu? Nerede bu? Çık artık. Heh. Yok lan, bu uymadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Hüsamettin. Hüsamettin. Bu ne lan? Pig step. Bu ne? Oy, ejderha kafası. Kafa kafa kafanı kullan. Lan. Hı. Hüsamettin. Rip. Hayır. Neden? Hüsamettin için buraya ejderha yumurtası koyuyorum. Hüsamettin en evdeyim hayvanımdı. Hayır. Bunu kim yaptı? Koyun sen mi yaptın? Söyle. Söyle koyun, söyle. Söyle. Şu ağacı da ekelim. Lan ek artık. Ekilmiyor. Dur büyütelim bari. Wow.
Neyse. Hüso. Hüso Hüso. Hüso. Hepimiz Hüsamettin'i çok sevmiştik. Ruhu şad olsun. Neyse. Çok üzgünüm. Hüso. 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 Yak yak hepsini yak. Oha o ne lan? Heh, odun kömürü. Güzel. Hüsamettin neden bizi bıraktın? Neden Hüso? Neden? Neden? Ruhuna Fatiha. Hüsamettin, senin için buraya en değerli parçaları koydum. En de özel yumurtaları. Neden? Neden? Bu arada arkadaşlar bir yaratıcılık serisi de gelsin mi? Bence gelsin. Hop, hop. Makas yapacağım. Güzel iki tane makasımız var. Gel buraya, gel buraya. Kırk. Lan. Heh. Makasımı boşuna kullandırdılar bana. İmdat. <laughs> Neyse. Oğlum sen yüzsüz kalacaksın. Aha. Bunları böyle, böyle alabiliyorum. Ağaç evimize yapraklar ekleyeceğiz. Bir ağaç evde olmazsa olmaz bir şeydir yaprak. Hadi başlayalım. Güzel. Hadi gidelim evimize. Sen mi yaptın lan?
La dur. Neyse, ağaç evimizi gerçek bir ağaç eve dönüştürüyoruz. Arkadaşlar burada bırakalım. Yani görüşürüz. Ve bay bay. Bye. Have a good time.